Genç oyuncuların Türk tiyatrosuna getirdiği en önemli özellik, en önemli nitelik bence el birlikçi çalışma yöntemidir. Genç oyuncular tarafından topluca yazılmış Vatandaş Oyunu, Tavtati, Kütüpati gibi yayınlar, oyunlar var. Burada yazan genç oyuncular, sahneye koyan genç oyuncular, oynayan genç oyuncular gibi hiçbir isim zikretmeden sadece genç oyuncular adı var. Bu da gösteriyor ki toplu yazım, günümüzde çok söz konusu olan toplu reji, el birlikçi çalışma konusunda genç oyuncuların çok büyük çabaları oldu. Bir sloganımız vardı. Garcia'ya mektup derdik. Hatta çalışma yerimizde büyük harflerle duvar boyu yazmıştık. Bu Güney Amerika'da olmuş bir olaydan çıkma bir şey. Garcia diye birine bir mektup gidecektir. Garcia'nın adresi belli değildir. Kimin götüreceği belli değildir. Sadece Garcia'ya mektup gidecek denir ve Garcia'ya mektup gider. Bizde de öyle olurdu. Oyun, şöyle bir oyun oynanacaktır. O oyunun yazarı belli değildir, oyuncusu belli değildir, rejisörü belli değildir, isimleri yoktur. O oyun topluca sahneye konurdu, oynanırdı, yazılırdı. Dekorlar hep birlikte değiştirilirdi. Her şey hep birlikte yapılırdı. Bu biraz hayalci gibi gelecek ama pratikte gerçekleştirilmişti bu.